Meram Çıtır Simit'in sunduğu Amatörün Sesi başlıyor.
İyi akşamlar spor severler. Yine karşınızdayız. Amatörün Sesi programında Meram Çıtır Simit'in sponsorluğunda Konya'da bir ilki gerçekleştiriyoruz ve amatörlere bundan böyle eğileceğiz. Bugün değerli konuklarım var. Hemen vakit kaybetmeden sizlere aktarmak istiyorum. Hikmet Peker, Sarı Basınlı ve Konya'mızın değerli gazetecilerinden. Hikmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yüksel Bey.
Akşehir Spor Teknik Direktörü Niyazi Kart. Niyazi hocamızı Sarayön'den yakinen tanıyoruz. Şimdilerde başarısını Akşehir Spor için gösteriyor. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yüksel Bey, sağ ol.
Teşekkür ederiz. Programa tatlı başlayalım istiyoruz. Meram Çıtır Simit'in sponsorluğunda bu programı gerçekleştiriyoruz. Zekeriya Bey bizi kırmadı ve bize bir pasta gönderdi. Biz bu pastayı bir keselim. Hocamdan rica ediyorum. Aynı zamanda 3 puanı da böylelikle kutlamış olalım hocam.
Kutlamış olalım. Evet.
İnşallah sonunda da pastayı kesen biz oluruz.
Evet.
İnşallah diyoruz hocam. 3. lig yolunda da başarılar dileyelim sizlere.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım inşallah hocam.
İnşallah.
Evet, ilk hafta programında ve sonuçlarında böyle görmüş olduk. Hikmet Bey, sizden başlamak istiyorum. Hocama zaten döneceğiz.
Evet.
Buradayız.
Evet.
Galibiyeti doya doya konuşacağız burada.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz ilk hafta bölgesel amatör lig öncesinde? Sadece bölgesel amatör ligi değil, Konya'daki bütün amatör futbolu konuşacağız. İlerleyen haftalarda, ilerleyen dakikalarda da canlı telefon bağlantılarımız olacak Süper Grup'ta. Konya Amatör Ligi'ndeki değerli hocalara, değerli başkanlara bağlanacağız. Hazırlıklar nasıl gidiyor? Hafta haftada onları burada konuk etmeye başlayacağız. Tıpkı Niyazi hocamızı konuk ettiğimiz gibi. Evet Hikmet Bey, sizden başlayalım.
Evet. Öncelikle ben bizleri televizyonlara başında izleyen 42 Konya TV izleyicilerine iyi bir program izlenmeleri temennisiyle aynı zamanda bize bu program için imkan tanıyan 42 Konya TV ailesine teşekkürlerimi ileterek programa başlamak istiyorum. Size de böyle bir programda bana da bir yer ayırdığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Meram Çıtır Simit ana sponsorluğunda ve Sezerler Petrol'ün ulaşım sponsorluğundaki bu Amatörün Sesi isimli programın öncelikle amatör sporcularımıza, amatör takımlarımızın yöneticilerine, kulüp yöneticilerine, malzemecisinden teknik direktörüne kadar izleyicilerine, taraftarlarına 2014-2015 futbol sezonunun hayırlı uğurlu olmasını centilmence, sağlık dolu, inşallah sakatlanmadık, centilmence bir, sportmence bir sezon olmasını dileyerek programa başlamak istiyorum.
Evet.
Adı üzerinde Amatörün Sesi programımız. Biz amatör futbolu, Konya futbolunu, Konya'daki amatör kümeleri, grupları değerlendireceğiz, masaya yatıracağız inşallah her hafta. Bugün itibariyle sadece Bal Ligi dediğimiz bölgesel amatör liglerin maçları geçtiğimiz hafta itibariyle başladığı için bugün sadece 4. grupta Konya takımlarımızın 3 tane birbirinden güzide ilçe takımımız var. Selçuklu, Akşehir ve Sarayönü ilçelerimiz ilimizi bölgesel ligde temsil ediyorlar 4. grupta. Bu takımlarımız bu hafta ilk maçlarını oynadılar. Sonuçlar biraz önce aktardığımız gibi maalesef ilk haftada Konya derbisi değil mi? Artık Konya derbisi diyebiliriz. İki takımımız aynı maçta Selçuklu Spor, hocamın da teknik direktörü oldu. Akşehir Spor'a konuk oldu. Sanırım evinizde 1-0 galip geldiniz hocam.
Evet.
Tebrik ediyoruz. 3 puanla başladığınız sezon hayırlı olsun. Bir de Sarayönü takımımızda, 3. bir ilçe takımımızda Karaman komşu ilimize deplasmana gittiler, misafir oldular. Onlar da 1-0 mağlubiyetle döndüler. İlk maç olur bunlar artık birer gol. Ben değerlendirme için daha ilk maçlar çok erken. Biz her ne kadar maçın genelleri hakkında yorumlar, bilgi sahibi olsak da biz ilk hafta için benim şu anda sadece her üç kulübümüze de başarılar diliyorum. İnşallah bu üç kulübümüzün ikisi en az 3. lig önümüzdeki yükselirler. Biz de sezon sonundaki programda bir pastayı da onları kutlamak üzerine yaparız diyorum. Şimdilik yani tesis olarak, şehir olarak Akşehir Spor'a çok yatkın olduğunu çok biliyorum. Ancak yani bugün bu sezon itibariyle takımın futbolcu altyapısı ne durumda? Akşehirli gençlerimiz var mı?
Akşehirli gençlerimiz var. Şu anda bu lig tecrübesi olmayan genç arkadaşlarımız var. Bünyemizde 10-11 tane Akşehirli arkadaşımız var.
Konya'da amatör futbol, yani futbol Konya'da köklü bir geçmişe sahip ve bildiğimiz kadarıyla yani Türkiye çapında diğer illerin amatör futbola bakış açısı, futbol sayısı, futbol altyapısı, saha, tesis, hakem, yani hangi yönden bakarsanız bakın ilimizin ciddi anlamda bir altyapısı olduğuna inanıyorum. Amatör futbol layıkıyla yerine getiriliyor. Fakat hani her işte olduğu gibi hocam da daha iyi bilir yani. Sonuçta meyve bir üst takımlara, üst gruplara, yani en nihayetinde milli takıma futbolcu çıkarmadıktan sonra ne yapalım diye değerlendirilebilir. Ama ad üstünde amatör, tam bir amatör futbol altyapısının Konya'da olduğuna ben inanıyorum. Kendim de bir fil amatör olarak futbol oynadım. Yıllardır bu işin içindeyiz. Ben Konya amatör futbolunun bu sene de kendine yakışan bir şekilde seviyeli, centilmence, başarılarla dolu. İnşallah temennimiz o ki her bir futbolcu bir sonraki sezon bir üst gruplarda, daha iyi takımlarda profesyonele doğru hızla koşan bir seyir içinde bir sezon geçmesini ben tekrar temenni ediyorum. Ben ümitliyim bu sezonun Konya'mız adına iyi geçeceğini inanıyorum. Evet. Sayın Başkanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar Hikmet abi.
Memleketim olduğu için yakinen takip ediyorum. Sizle de bir samimiyetimiz söz konusu. Dünkü maçı İzleyemedik. Siz de biraz önce sonuçtan bahsetmediniz. Nasıl takımımız dün Aksaray'la ne yaptınız? Nasıl görüyorsunuz? Gerçi ilk maçta hazırlık dönemi ölçü olmaz ancak bildiğimiz kadarıyla iyi bir hazırlık dönemi geçiriyorsunuz sanırım. Belediyeden her türlü desteği aldığınızı, sağladığınızı inanıyorum. Ki siz zaten spor kamuoyunu yakından tanıdığı birisiniz.
Evet.
Belki siz de bu soruma açıktan cevap vermek istiyorum. Nasıl Karapınar Spor bu sene iddialı bir takım kurdu mu ve iddialı olabilecek mi?
Yani öncelikle Sayın Belediye Başkanım Mehmet Yaka olsun, diğer ilçenin ileri gelenlerine teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu noktada bize güvendiler yönetim olaraktan ve Karapınar'a yakışır bir takım oluşturduk. Yani tabii ki iddiasız, hiç kimse iddiasız olaraktan çıkmaz diyorlar.
Konusları.
Birbiriyle yeni oynayan arkadaşlar.
Başkanım Aksaray'la ne yaptınız?
Yani
Skor söylemediniz.
Belediye geliyor.
Dün ne yaptınız?
3-1 aldık Aksaray'da maç deplasmanda.
Deplasmanda. Güzel.
Yani Aksaray'ın iyi takımıyla oynadık. Yani Aksaray'da oynadığımız ikinci yarı oyunu aldıkları 6-7 tane ilkler Aksaray Spor'un şu anki onlar birleşmişler.
Evet. Evet.
Profesyonel takımın kadroya girmeyenler veya alt kadroda yer bulan arkadaşlar oyun öğrendiler.
Evet başkanım. Yarın kimle oynuyoruz inşallah? Başkanım yarın kimle oynayacağız?
Yarın 19'da oynuyoruz. Konyaspor 19'da. Torku Konyaspor 19'da oynayacak.
Evet.
İşte sezon başlayınca da bir 5 tane hazırlık maçı planlıyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Yani en iyi şekilde hazırlanıyorlar arkadaşlarım. Hepsi çok iyi niyetli. Yani burada yani yönetiminden, malzemecisinden, işte ilçe halkından, belediye başkanına varınca da herkes iyi niyetli. Gayet iyi duygular içerisinde destek veriyorlar ve hazırlanıyoruz.
Evet.
Hocam bir de Akşehir Nasrettin Hoca'nın memleketi olduğu kadar yani ben sizden rica edeyim, bu Konya Kulübü. Başbakanın memleketinin bir güzide kulübünü temsil ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani bütün dikkatleri Nasrettin Hoca yönlendirmeyin. Sonuçta bir Konya takımısınız.
Yok o abi, ya
Yani biz Konya olarak Akşehir'le gurur duyarız. Tarihi bir ilçemiz. Ve şu anda da Başbakanın memleketinin bir takımısınız.
tabii abi espri mahiyetinde o tartışılmaz.
Tabii ben espri mahiyetinde söyledim. İnşallah biz Akşehirspor'un başarılı olacağına inanıyoruz.
Onunla hep beraber başbakan bizim
Her yer bizim memleketimiz. Öyle noktalandıralım.
Evet.
Konyalı olduğu için biz zaten onunla gurur duyuyoruz.
Evet.
Onunla ilgili bir sıkıntı yok.
Telefon.
Son sözünüzü alalım.
Evet.
Süremizi hayli açtık.
Ben de program sponsorumuz Meram Çıtır Simit Zekeriya Bey'e ve ulaşım sponsorumuz Turan Sezer Petrol'e teşekkür ederek 42 Kanal Konya Televizyonu'na bize bu imkanı verdiği için tekrar teşekkür ediyorum. 2014-2015 Konya Amatör Futbolu'nun fair play çerçevesinde centilmence bir amatör sporun, futbolun ruhuna yakışır bir sezon geçirmesi temennisiyle bizleri izleyen seyircilerimize de hayırlı akşamlar diliyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Değerli vakitlerinizi ayırdınız. Programımızın burada sonuna geldik. Hikmet Bey'in söylediği gibi ulaşım sponsorumuz da var tabii ki. Sezerler Petrol'e teşekkür ediyoruz. Hemen ulaşım sponsorumuz arkadaşlar da ekledi.
Evet.
Bizim Konya içerisindeki ve Konya ilçelerine gidip gelmemizde ulaşım sponsorluğunu karşılayacak, masraflarımızı karşılayacak.
Ulaşım masraflarımız.
Aynı zamanda Meram Çıtır Simit yetkililerine de ana sponsorumuza teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta yine çarşamba günü ve her hafta çarşamba günü burada olacağız biz. Amatörün sesi olmaya gayret göstereceğiz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Meram Çıtır Simit'in sunduğu Amatörün Sesi sona erdi.